Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve's salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme fehhimna esraral Kur'an kema tuhibbu ve tarda ve veffikna li hidmetihi fi kulli anin ve zaman. Ala rasulina Muhammedin salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin minel ezeli ilel ebedi adede ma fi ilmillahi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim sellimna ve sellim dinena amin velhamdülillahi rabbil alemin. Nurdan Ölçüler serimizin ikincisini sizlere inşallah arz edeceğiz. Sevgili Üstadımız Bediüzzaman Hazretleri buyuruyor ki, Bahtiyar kardeşim Hüsrev, şu risale bir meclis-i nuranidir ki Kur'an'ın şu münevver, mübarek şakirtleri içinde birbiriyle manen müzakere ve müdavele-i efkar ediyorlar. Ve yüksek bir medrese salonudur ki Kur'an'ın şakirtleri onda her biri aldığı dersi arkadaşlarına söylüyor. Ve Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın hazine-i kutsiyesinin sandukçaları olan risalelerin satıcı ve dellallarına muhteşem ve müzeyyen bir dükkan ve bir menzildir. Her biri aldığı kıymetdar mücevheratı birbirine ve müşterilerine orada gösteriyor. Bârekâllah, sen de o menzili çok güzel süslendirmişsin. Said Nursi, Barla Lahikası, sayfa 53. Birinci bölümde de dediğimiz gibi lahika mektupları Barla, Kastamonu ve Emirdağ lahikaları olmak üzere 3 eserden oluşmaktadır. Bu 3 eser Risale-i Nur'dan Mektubat isimli kitabın 27. mektubunun parçalarıdır. Az önce okuduğumuz metinde beyan edildiği gibi bu mektuplar nurani bir meclis, yüksek bir medrese, Kur'an'ın mücevherlerinin sergilendiği müzeyyen bir dükkan ve bir menzildir. Risale-i Nur'un saf-ı evvelini teşkil eden ilk dönem talebelerinin birbiriyle iman hakikatleri hakkında müzakere ve fikir alışverişi yaptıkları nurlu bir atmosferdir. Risale-i Nur'un Kur'ani ve imani hakikatlerini insanlığa neşreden dellalların arzı endam ettikleri bir meydandır. Her birisi aldıkları hakikat derslerini diğerleriyle paylaşıyor, paylaştıkça nurlanıyor ve nurlandıkça etraflarına nur saçan bir kandile dönüşüyorlar. Üstadımızın da ifade ettiği gibi ben Mücevherat-ı Kur'aniye dükkanının bir tezgahtarıyım. Yani Kur'an'ın kıymetli mücevherleri hükmündeki hakikatlerini ona müşteri olanlara satan, yani anlatan bir hizmetkarım. İşte lahika mektuplarını okumak, Kur'an'ın nurlarını dünyaya neşreden kahramanların nurlu meclislerine iştirak etmek demektir. Lahikalar Kur'an'a nasıl hizmet edilir? Hangi düsturlara riayet edilmelidir? Hangi esaslara uyulmalıdır? Suallerinin cevaplarının ete kemiğe büründüğü yerdir. Lahikalar Hazreti Üstad'ın nur talebelerinden istediği azami ihlas, sadakat, fedakarlık, cesaret, gayret, sabır, sebat, metanet, izzeti nefis, nastan istiğna, iktisat, meşveret gibi hakikatlerin canlı örneklerini, hüsnü misallerini bol bol müşahede edeceğimiz bir nur mektebidir. İhlasa, sadakate bürünmüş kahramanların yaşanmış hikayelerini temaşa meydanıdır. Lahikalar Risale-i Nur'a ve sevgili üstada iştiyakın, intisabın, sadakatin, irtibatın, mihek ve ayarının güneş gibi zuhur ettiği nurlu bir menzildir. Lahikalar Risale-i Nur'un meslek ve meşrebinin, esaslarının, düsturlarının, prensiplerinin yaşanmış misaller üzerinden ders verildiği bir talimgahtır. Nefis, şeytan ve ehli dalaletin tasallutundan ve taarruzundan kurtuluşa ermenin, sahil-i selamete çıkmanın sırlarını öğreten nurani, Kur'ani bir medresedir. Onun için her bir nur talebesinin döne döne okuması, üzerinde çok çok tefekkür etmesi, iman hizmetlerinin bir yol haritası, hakikat mesleğinin nurlu bir kılavuzu olan lahika mektuplarını başucu kitabı yapması lazım ve elzemdir. Lahika mektupları okunmadan Risale-i Nur mesleği ve meşrebi anlaşılmaz, anlaşılamaz. Lahika mektuplarında belirtilen esaslar tatbik edilmedikçe hakka, hakikate, imana, Kur'an'a müsbet bir hizmet edilemez. Lahika mektuplarındaki esasata uymadıkça hakiki muvaffakiyet ve muzafferiyet elde edilemez. Lahika mektupları bu mahiyette olduğu için her daim müracaat edilecek bir hususiyete sahiptir. Haydi ey tullabun nur, ey nurun talipleri, şu nurlu medreseye, şu nurani meclise girelim. Başta sevgili üstadımız ve etrafında nur halkası teşkil eden saff-ı evvelin kahramanların dairesine dahil olalım. Onların imanından, takvasından, ahlakından, ihlasından, sadakatinden, cesaret ve gayretinden, sabır ve metanetinden, mücahede ve mücadelelerinden tam bir ders alalım. Halda haldaş, yolda yoldaş, davayı Kur'aniye ve hizmeti imaniyede birer kardeş ve arkadaş olalım. Yeni bir Nurdan Ölçüler programında buluşana dek hepiniz Allah'a emanet olunuz.